Selamlar. Çekilişin kazananları üç gündür ulaşmaya çalıştım arkadaşlar. Sadece buradan Batuhan Kutlay Şimşek'e ulaşabildim. Ona da bugün R P'sini verdim. Onu da kısa kesitini birazdan göstereceğim R P'yi verdiğim yere. R P arkadaşlar normalde yani gecikmesinin nedeni Berk dağıtacaktı. Hani T R tam genç birincisi dağıtacaktı. Maalesef ona ulaşamadığım için ben dağıtmaya başladım. R P satın alıp kazananlara dağıtıyorum. Ama iki arkadaşa ulaşamadım. Öbür iki arkadaşa Fistava sıfır altı ve White Pucci nickname'li arkadaşlar LoL'den ekledim. Maalesef Fistava sıfır altı kabul etmedi. Ondan ötürü yani eğer üç gün içinde onlar da ulaşmazsa R P kodlarını başkalarına dağıtacağım bilginize. Hemen küçük kesitime geçeyim. Hani Batuhan Kutlay Şimşek'e dağıttım R P'yi göstereyim çünkü inanmayanlar olur. Oradan da bin bir A P Tank Veigar videosuna geçelim. İyi seyirler.
Dur.
Tamam. Bir tanesi oldu.
Ben tek kod sandım o yüzden kanka.
Yok, iki tane kod ya. Ya buraları da alıyorum ki hani paylaştığımı göstereyim diye. Çünkü biliyorsun inanmıyorlar bizim T R halkı.
<unintelligible> <chuckles>
<laughs> Selamlar herkese. İlk başta bir fight attık. Ben de güzel bir state'imi kastım. Biraz canım yok. Karşında Zed var. Bugün mid lane'de Veigar oynayacağım ama bil bakalım Tank Veigar. Hop stack'imizi kasacağız. Zaten Zed'e vurduğum hasarı gördünüz. Zed'le kapıştık biraz. Şuna bir ilk vuruşunu bir alalım şu çocuğun üstünden. Ne yani, gel gel kapışalım ya. Şimdi Tank Veigar'ımız ölümsüz olacak. Ölümsüz olduğu gibi de hasar vuracak. Yani nasıl mı? Çok güzel bir build var kafamda. Sadece bir tane item A P alacağım diye düşünüyordum ama belki onu da almam. Bakalım neler alabilirim fikrim yok. Belki çelik yürek alırım, belki Jak'Sho alırım. Kafamda güzel güzel build'ler var ya. Şöyle adamın ilk vuruşunu düz vuruşumuzla aldık. Mis. Şimdi bu oyunu taşıyacağım. Nasıl taşıyacağım? Mid'de ben olduğum için taşıyacağım. Direkt seriden. Stack almak istiyorum. Büyük farm'a kadar Q harcamayacağım. Olsun. Büyük farmın stack'i daha önemli benim için. Öbür farmı alamadım. Şöyle farmları da alalım. Farmları da kaçırmayalım ya. Tamam, stack alalım da hop. Şu adamın ürününü bir alalım ya. Güzel. Hasarımızı da vurduk. Tüh, yapamadım istediğimi. Yapabilsem çok güzel bir görüntü olurdu. Stack'imiz kaç? yirmi iki. yirmi iki A P kazandık o zaman. Süper. Şimdi hop Q'ya verdik. Bu minyon kaçacak. İkisi de kaçmalı. Üf. Ben neyim be? Ben efsaneyim. Güzel. Şimdi bu adama hasar vurmak istiyorum. Q ile. Hop. Ah be, yetiştiremedim. Kötü oldu. Hop. W'yu da attık. O da kötü oldu. Neyse. Minyonlardan stack alırız. Bu adam bana Q tutturamaz. Dediğim gibi. Şimdi bu adama bir tane düz atak atmak lazım. İlk vuruşunu kapatmak için. Adam artık anladı bence. Tamam. Sıkıntı yok. Q'm da var ilk vuruşunu kapatmak için. Minyon gitme. Teşekkür ederim. Hop.
Hop, burayı kapattık. Adam stun yedi. Tamam. O adamı da hasar vurduk. Güzel. Bizim jungle da geliyor. Güzel. Bizim jungle orada uğraşıyor. Ben buradan stack'imi alıyorum. Güzel. Sıçra atması lazım. Ben bundan hala stack'imi aldım. Mis gibi. Tamam. Güzel aldık. Arkadaşlar buradan base'imize direkt atacağız. Seri bir şekilde. Rahat bir base atalım. Minion wave aslında çok kötü. Adamı çok rahat ittirebileceği bir wave. Ben hata yapıyorum. Ondan dolayı base atmayacağım. Vazgeçtim. Ben hala stack almaya devam edeceğim. Orada aslında ormancımdan yardım almam gerekiyordu. Lane ittirmek için. Okey. İlk defa bundan dehşet bir hasar yedim. Benim hatam. Okey, gel. Devam edelim ya, gel. Şimdi bu iki minyonu alamayacağım. Bunu alacağım sadece. Buradan zaten Cannon Minion. Ben buradan base'imi atacağım. Direkt lane'e koşacağım. Lane'e geldik arkadaşlar. İtemimizi de aldık. Çelik yürek gideceğim. Karar verdim. Çelik yürek Veigar kasacağım bu adama karşı. Can, ne kadar can o kadar tanklık diyorum. Hayır, minyon kaçtı. Bir tane Rabadon alırım. Hani tank ama hasar vuran bir Veigar kasmak istiyorum. Okey, üç tane Q'yu kaçırdı bu adam. Güzel. Şimdi şu potu üçe alalım. Ben çünkü üçe almazsam e, böyle ama güzel. Kuleden hit yedik. Bana yardım lazım. Yardım lazım. Oo, Tahm Kench'in canı da yok. Güzel. Okey. Tamam, burayı Kayn'la oynarız. Daha benim bariyerim var. Hayır, hayır. Yanlışlıkla bariyer bastım arkadaşlar. Aramızda kalsın. Kimse görmedi. Tamam. Çok güzel, benim bariyer. Halis mulis aramızda kalsın. Şimdi E M gelecek. E M geldiği gibi geçemez zaten. Tamam. Ben riskimi de almadım. E'mi de attım. Şimdi şu büyük farmı bir alalım. Tank Veigar'ımızı kasalım arkadaşlar. Hani hiç bilmiyorum ne kadar hasarım çıkacak ama tank bir şekilde tek atacağımı düşünüyorum yani gene de. Hop, stack'imizi aldık. Buradaki minyonları da almak için W attım. Hadi. Tüh, biraz daha bekleme süresi olsaydı güzel olurdu. Zed oradaymış. Ben S S veriyorum. Bizimki öldü. Ne olur ölmesin. Ne olur ölmesin. Tüh. Bayağı kötü. Şimdi şuradan stack aldım. Güzel. Yavaş oynarsam aslında mükemmel olur. Hop.
Tamam. E skill'ini bekliyorum. E skill'ini bekliyorum. E skill'ini bekliyorum. Keşke bizimki E skill'iyle oynasaydı. Güzel olurdu. Okey. Yapacak bir şey yok. Ben buradan koşuyorum. üç saniye sonra ultim geliyor. Ne? Ah be. Ulti elimden çıktı bu arada yani. Ulti atmış olmam gerekiyordu. Çok saçma. İşte ben bu durumu sevmiyorum bu oyunda. Neyse oraya gidelim, o fight'a katılalım ya. Arkadaşlar. Buna vur. Hasarım yetmedi maalesef. Tamam, Xayah kesti. Güzel. Ya orada biraz benim mentalim bir tık patladı şeyden ötürü. O Zed'e ulti atamadığımdan ötürü. Olsun. Yaşanacak şeyler diyelim. Arkadaşlar E'mizi fullüyoruz. E'yi fullleme nedenimiz de arkadaşlar sersemletme süresini arttırdığı için E'yi fullüyoruz bu arada. Bilginiz olsun. Ne kadar E fullerseniz, hatta şöyle göstereyim. Bakın sersemletme süresi de artıyor. Buradan stacklerimizi alalım tekrar. Yavaş yavaş stack kasacağız. Hop. Tamam. Kaçırdık. Her şeyi kaçırdık. Stack'imizi aldık. Daha bariyerim var. Çok rahatım. Bizimki yük mü kasıyor? Okey. Hop, yapabileceğim bir şey yok. Ben A P değilim maalesef. Tamam. Bundan stack alalım. Güzel. Ben rahatım hala. Gel. Hop. Okey. O adam hasar yedi. on altı saniye sonra keserim. Kule altı gelsene. Gel. Gel kule altı. Gel. Gel keseyim gel. Gel buradayım bak, açıkta duruyorum gel. Tüh. Gelmiyor maalesef, yemiyor bait'i. Şuraya bir şey atalım. Hop. At W'nu E Q'nu. Adam atmıyor. Bizim çelik yüreği bitirmemiz lazım. Biraz tanklaşmak istiyorum ama bu adam bana nasıl dalmak istiyor bak. İlk vuruşu geldi. İlk vuruşu geldiyse çok büyük problem. İlk vuruşu geldiyse beni direkt kesebilir aslında. Yetenek kullanmasını bekliyorum hala. Güzel bir şekilde. Yolmosu bitmiş zaten. Hop Q'yu vurduk. Çok güzel hasar yedi. Ya ben tankım ve o adama hasar vuruyorum. Güzel bir duygu bu arada benim için. Hop. Şu minyonu alalım. Çok güzel. yüz elli A P'yim ya. A P itemim yok. Bu Veigar'ın çok güzel bir olayı ya. Şimdi mesela yüz elli üç A P. Şu minyonu aldım. Hop. yüz elli dört A P olduk. Şu minyonu aldık. yüz elli beş. Bir Rabadon şart benim için mesela. Hop. Mide mi gelecek diyecektim. Gelmedi. Hop şuradan base'imi atacağım. Dur, çelik yüreği hala bitiremedik. Ben bu adamı keserim diye düşünüyorum bu arada. Dümdüz keserim diye düşünüyorum. Kule altı bu adam bana dive atmak isteyecek. Tamam mı? Hani onu bekliyorum.
Okey. Ondan buraya bir açılalım. Yavaş yavaş. Tamam, güzel. Hop, ikisinden de stack'imizi aldık. Base'i hala atmayacağım. Ben zorlamak istiyorum arkadaşlar yani. Direkt böyle her seferinde base atmak. Aa, yedik hasar yedik. Tüh. Battık arkadaşlar, battık. W'ye dönerse ultisi. Şu an o kadar tryhard oynuyorum ki anlatamam size. Şimdi bu kuleleri stack alalım direkt. Hop bir. Bu büyük farmı istiyorum. Teşekkür ederim. Arkasındaki farmı da aldık. Onu da alalım. O iyi, direkt farmları tek atmaya başlamışız. Bu çok güzel büyücü minyonlara. Ama sen hala base atmıyorsun ve benim mentalimi çok zorluyorsun ya, gel. Bu kadar. Hı. Ne demiştim size? Ben bu adamı keserim dedim. Sözümleri bir YouTuber'ım arkadaşlar. Onlar rahat olun. Keserim dediysem keserim. Arkadaşlar çelik yüreği aldık. Üstüne üstlük çelik kaplamalı çizme aldık. Bu ne demek? O P bir Veigar karşınızda. Ah, öldük arkadaşlar maalesef. Ölmem diye düşünüyordum. Zorladım ama öldüm. Bayağı kötü benim için. Çünkü kesebilirdim. W'yi erken atmam gerekiyordu. Maalesef atamadım. Umarım bizim çocuklar keser. Bizim çocuk gördü onu. Şu free kill'i alsın. Ultisini kullandı diyelim. Başka kullanmadığı yetenek yok zaten. Ignite Ignite atmadı. Ignite yoktu çocuğun. Ay, ne yaptın sen ya? Bizim çocuk adamı yok etti. Adamı yok etti. Ben buradan donmuş yüreğin alt itemlerinden olan zırhı alıyorum ki bu adamlara karşı daha çok dayanayım. Direkt donmuş yürek gideceğim ya. Ben adamları daha çok gıcık etmeye gidiyorum. Yanlışlıkla bu arada şöyle çelik yüreğimi almak istiyorum. Bu arada bu Char'la gerçekten çelik yürek zor alınıyormuş ya. Okey. O neydi? Çok güzel. Biz bu adamı keseriz bu arada. Çıktığı gibi R attım. Güzel. R'mizle de kestik. Ben onu normalde R atıp direkt kesecektim ama bizimki dedi ki al sana free kill dedi. Ben de tabii ki kardeşim dedim. Aldım kill'imi. Güzel bir şekilde ilerliyorum. Çelik yüreğimizi de alıyoruz. Yavaş yavaş çelik yürek kasacağız ya bu oyun. Hop şu farmları da alalım seriden. Ne kadar farm o kadar güçlenme. Hop. Tamam gel. Tamam çık gel. Gel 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 gel. Gel beni kesemezsin ki kolay kolay. Kardeşim ben tankım. Gel.
Ha, şey kaçırdım. Q kaçırdım. <laughs> Aramızda kalsın arkadaşlar. O Q kaçtı. Hop. Direkt buradan wave'imizi ittirelim. Arkadaşlar iki yüz stack kastığımız için iki yüz A P'miz var ama tank bir Veigar'ız ya. Şuradan devamlı stacklerimizi bir alalım şöyle. Q, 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 Q. Bunlar zaten tek yiyor. Hoşuma giden o. Aslında büyük farma yetişebilir mi? Yetişti. Bam. Çelik yüreğimizi alıp öldük en azından arkadaşlar. Şimdi donmuş yüreğimiz bitti. Buradan sonra da artık bir A P item alacağım ki biraz gerçekten güçleneyim ya. Adamları bir keseyim. Ya bu adama karşı oynayamam ya. Bu adam ama çelik yüreği alabilirim. Güzel. Yani okey. Güzel. Ama her yerden adam gelirse arkadaşlar oynayamam ki ben buraya. Yani daha güçlü değilim o kadar. Bir Rabadon bitirirsem belki bir tık daha oynayabilirim. Ya Gwen'e karşı oynayamam çünkü bana en çok hasarı Gwen vuruyor maalesef. En azından mesela M F falan gelirse onları kesebilirim. Mesela şuradan alalım bir A P itemimizi. Lane'e gidelim. Yine bot lane'den devam edeyim. Arkadaşlar bota gitmek istedim ama bot lane doluydu. Bundan dolayı top'a gittim. Bizimkiler bota geçti. Hop. Buradan dediğim gibi hani A D hiçbir şampiyon beni şu an kesemez arkadaşlar. A P olanlar kesebilir. Hop, oradan bir Z gördük ucundan. Tamam. Ama yani bu ayıp bir şey biliyor musunuz? Hani Gwen gerçekten beni çok sıkıyor. Yani Gwen'e karşı bir şey yapamıyorum ve bu adam ben nereye gidiyorsam geliyor bilerek. Çünkü ona karşı zayıf. Hasarlarda max damage. Yani bin iki yüzü direkt vurmuş. Mesela Z olsaydı Z, Zed'i de keserdim. Mesela sadece ikisi olsaydı. Anla ki diyelim ya. Arkadaşlar Gwen ölü. Gwen ölüyken beni şu an karşıdan kimse kesemez yani. Dediğim gibi hop. Buraya kadar mı? Tamam. Tamam. Gel seni de keselim. Hop. Yani dediğim gibi Gwen yokken beni kimse kesemez arkadaşlar. Sadece karşıda bir Gwen kesebiliyor. Gwen yoksa çok rahatım. Bizimkiler Baron da aldı. Çok temiz. Ben şuradan stack'imi de kulemi de aldım. Hop, buradan koşa koşa base atacağım. Gwen isterse beni kovalasın. Sıkıntı yok. Direkt base'e bastım. Rabadon'umu alacağım. Seri seri bir tane de büyü direnci itemi alacağım artık gıcık olduğum için Gwen'e. Şimdi buradan büyü direnci olarak bir item seçeceğim.
Arkadaşlar yedi yüz yetmiş yedi A P'yiz. Bu A P oranı çok güzel duruyor. Direkt buradan mid'e gidiyorum. Artık bizimkilerle fight atacağım. Ekstra cehennem maskesi aldım. Artık zaten ölmem yani. Gelsin Gwen de gelsin. Gwen'i de keselim. Şöyle hop. Hop. Güzel. Biz mid play istiyorum ben ya şu an. Hop. Kimseye de yedirtmem. Şöyle açacağım ki kimse dokunmasın kuleme. Şimdi arkadaşlar on yedi level'ım. on yedi level olduğum için yani hop. Tamam. O adamı kestik. Çok güzel. Tamam, seni de keselim. Gel. Gel gel, çelik yürekli öl. Minyonla öl. Minyonla öl. Ya yana yana öldü. Red buff'ım öldü. Çok güzel. Gel kardeşim. Gel Zed. Bir tane düz atak. Bir tane düz atak ya. Gel. Vallahi istiyorum seni. Tüh. Tamam. Okey. Gel senden alayım bari. Birinizden çelik yürek alabilir miyim? Yani sıkıntı olan şu, mevzu şu arkadaşlar. Çelik yüreği kimseden alamıyorum. Yani. Tamam. Biz de kuleyi alırız. Ya bu çok rahatsız etti beni mesela. Bu çarda çelik yürek kasmak biraz daha sıkıntılı oldu. O adam ölür. Tamam gel. Ah be. Ucu ucuna kaçırdık. Güzel. Baronlu minyonlarımızı da verdik. Şimdi arkadaşlar kaç A P'miz var? sekiz yüz A P'miz var. Çok güzel. Tamam. Yani ölmeye oynadım. Güveni kesmek için ölmeye oynadım. Ama keşke yapmasaydım. Biraz trolledim arkadaşlar. Bir K gold vermişim oraya. Kendime çok güvendim. Hatta bakalım ne kadar tanklamışız. Büyü hasar almışım. Fiziksel hasar almışım. Kaç saniye fight? beş saniye fight. Şimdi şuna bir ulti atmak istiyorum. Sadece ulti atacağım ya. Menzilim yaklaşırsa ulti atacağım. Hop. Var mı öyle bir durum? Okey. Biraz abartmış olabilirim. <laughs> Aradayım. Ama tank olmak yani kendimi çok güçlü hissediyorum şu an. Hani ölmeyecek gibi falan hissediyorum. Okey. Tamam gel. Gel oynayalım ya. Gel gel. Tamam. Tamam gel. Seni de kestik. Ya iki kişiyi kestim hani tanklayarak. Normalde takımla beraber <laughs> oynasam hiç ölmeyeceğim demek ki. Hatta son itemimi de bitirdim. Arkadaşlar oyun bitti benim için. Arkadaşlar Baron aldık. bin bir A P'miz oldu. Sadece Rabadon'um var. Devamım full tank. O halde bin bir A P. Ne demek bu ya? Hiçbir şeyim yok ya benim. Mesela Lux öldü. Tamam. Ölmedi. Okey.
Okey, gel. Sen bir öl. Güzel. Onu kesemem ya. Bu adam beni çok zorluyor maalesef. Okey. C C atabilirsem çok iyi. Güzel. O adamı da kestim. Aslında böyle oynasam daha rahat oynarım. Hem A P'yim hem tankım ya. Böyle bir saçmalık olabilir mi? Böyle bir mantık yok arkadaşlar. Ha, iksirim bittiği için A P'm düşmüş arkadaşlar. Olsun. Yapacak bir şey yok. Yardım edin. Hop. <laughs> Kule altı adam kesiyoruz ya. Böyle bir mantık var mı ya? Böyle bir mantık var mı? Böyle bir saçmalık var mı? Sadece robot adım var arkadaşlar. <laughs> Neyse. Hemen bir bitiriş yapalım hasar tablosunda. Evet arkadaşlar. Sadece Rabadon'lu halimle elli üç K hasar vurmuşum. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Abone olup like atmayı unutmayın. Yorumlarda da fikirlerinizi belirtirseniz sevinirim. Görüşürüz. Bay bay.